Emin olun, kendini kötü hisseden, depresyonda hisseden, burnout'tayım diyen insanların en az %50'si bu söylediğimi yaparsa kendini çok daha iyi hissedecek. 1. D vitamininiz 80'e çıksın. Bir baktırın D vitamininiz kaç seviyesinde. Siz bir 80'e çıkardıktan sonra bakın bakalım kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Depresyonda kalmış mısınız, kalmamış mısınız? İkincisi, B12'si düşük olan bir adamın kafası çalışmaz. Tırnak içinde halk tabiriyle söylüyorum, affedersiniz, mala bağlar. Yani sen çok zeki olabilirsin, belki Ferrari'sindir. Benzini olmayan bir Ferrari gitmez. B12'si düşük olan bir adamın da muhakeme edebilmesi, beynini tam olarak kullanabilmesi mümkün değil. B12'niz de 700-800 seviyelerinde olsun. Ve üçüncüsü, benim çok önem verdiğim demir. Biliyorsunuz dünyada aslında olmayan, sonradan uzaydan gelmiş olan bir element, demir elementi. Demir vücudumuzdaki, kanımızda bulunan en önemli maddelerden biri. Demiri düşük olan birinin vücuduna oksijen gitmiyor. Hiçbir yere düzgün çalışmaz. Ne beyni çalışır, ne psikolojisi çalışır, ne kendini iyi hisseder. Ya ben kendimi yorgun hissediyorum, bitkin hissediyorum, kendimi kötü hissediyorum. Lütfen demirini bir ölçtür. Demirin o size verilen listelerin alt seviyesinde olmasın. Ya ölmedin ama hani yaşıyorsun, çok kötü değil. Bu seviyede bulundurmayın. Demiri düşük olan, D vitamini düşük olan ve B12'si düşük olan bir kişinin kendini iyi hissetmesi normalde mümkün değildir. Ve toplumda da birçok insana bakıyorum. Ben depresyondayım, kendimi kötü hissediyorum. Acaba bilinçaltı terapi mi yapmam lazım? Yoksa ilaç mı almam lazım? Antidepresan mı almam lazım? Ya belki gerçekten bilinçaltı ile ilgili problemin var ama önce değerlerini yükselt. Bir demirin yükselsin, D vitaminin 80'e gelsin, B12 normal seviyelere gelsin. Bunlar normal seviyelere geldikten sonra hala kötüysen deriz ki evet, demek ki senin bununla ilgili de bir sorunun var. Kendini burnout'ta zanneden insanların en az %50'si demirin, D vitamini ve B12'sini yükseltirse depresyondan çıktığını, kendini iyi hissettiğini görecek. Bunların yanında hala kötü hissediyorsanız, travmalarınız varsa tabii ki terapi alın, travmalarınızı temizleyin ama lütfen kendinize bir iyilik yapın. Hemen antidepresanlara, ilaçlara, değişik kimyasallara sarılmayın. Önce bir bakın bakalım bu değerleri nasıl yükseltirsiniz. Etrafınızda ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz birileri varsa bu videoyu onlarla da paylaşın.